Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baturay'la birlikte Who's Your Daddy oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız açalım videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz.
Aa.
Baturay'cım hazır mısın?
Aa. Kanka ku- kulağım patladı.
Ay. Ay. Elimde kilit var. Kilit ne boka yarıyor? Ben kullanabiliyor muyum kilidi?
Sen kilidi kullanamıyorsun canım. Senin hiçbir işine yaramaz. Acaba nerede? Aa, nerede acaba?
<laughs> E, D.
Acaba nereye gitti? <laughs>
Bir dakika. D.
Aa, buradaymış.
D. Ben gidiyorum.
Salak bebek.
Ne? Maymun gibiyim amına koyayım. Tam bir beşeyim. Baba! Baba! Bana sok!
Ne yapmayı planlıyorsun evlat? Nereye gitmeyi planlıyorsun?
Baba bana sok! Bir kere, bir kere sok.
Tövbe estağfurullah.
Baba! Baba!
Ben ben seni hayata tutacağım bak. İlk turu kazanan ben olacağım, haberin olsun.
Bak, bak oğlum, gider şuradan bıçağı alırım, koşar koşar kendime sokarım beni de. <laughs>
Nerede lan bıçak?
Nedir lan yemekler?
Nereden alıyorsun? Nereden alıyorsun bıçağı? Ha?
Dur delirtme lan beni.
Nereden alıyorsun?
Ver lan.
Hani nereden alıyorsun?
Ver lan sandalyeyi. Ben bu sandalyeyi niye taşıyamıyorum? Ana yavşak.
Hayırdır? Hayırdır?
Ana ben bu sandalyeyi niye taşıyamıyorum? Ay.
Ee, oldu şey Herkül. Beni de taşı.
Ay dur. Dur bir ya.
Beni de taşı. Beni de götür.
Baba durur musun?
İstediğin yere götür beni de.
Ya bir iki saniye binmek istiyorum. Ne olur iki saniye. İki...
Şey yap.
<laughs>
Kanka ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Hadi. Bin hadi bin.
iki saniye. iki saniye bineceğim.
Tamam. Hadi.
İki, iki saniye mi alacak binmek?
Tamam bin.
Sikerim ben gidiyorum lan.
Tutuyorum lan, tutuyorum. Vallahi tutuyorum hadi.
Lanet piç baba ya. Piç ya. Tam bir piç ya. Bunu götüme sokacağım şu fişi ya.
Aa, öyle yapma oğlum, zararlı.
Nereden biliyorsun? Aha bindim.
Ben <laughs> ben soktum.
Vaa! Ay anam baba.
Ne oluyor oğlum, ne var ya?
Ay.
<laughs>
Kedi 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 kedi. Oh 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 kendimi buralarda sokayım. Fiş de al, fiş de al. Kaçma zamanı.
Kanka beni ilaca getirdin biliyor musun?
Ver lan ilacı. Verdin mi?
Vermiyorum lan. Geber lan.
Verme lan.
Geber lan. Sen değil misin ölecek olan?
Verirsin.
Bana ne lan?
Ve aha yarrak verirsin burada.
Gel. Gel. Ben arabayı kullanacağım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi bak. Bak şimdi.
Bana, beni yarrak öldürürsün. <laughs>
Arabanın içine geçemiyorum lan. Geçemiyorum.
Ölüyorum. Ölüyorum. Hani kazanacaktım bu turu kardeş.
Ben ben arabayı kullanmak istiyorum.
Baba. Amık babası araba sürmeye çalışıyor. Her neyse tamam ben kazandım. Şimdi fiş kendime çatal.
Şaka maka niye giremiyor bu çocuk buraya ya? Ay adam buraya.
Aha.
Allah Allah.
<laughs> Bak neredeyim.
<laughs>
<laughs>
Fişe sokacaktın değil mi çekici?
Evet. Annen dörtte gelecek amık çocuğu. Beni delirtme.
Seni sikerim. Bu ne lan? Muz. Bekle dur. Gel seninle yakmacı oynayalım. Git kendini yak hadi. Git ocağın üstüne kendini yak.
Merhaba.
Vallahi hiçbir şey yapmayacağım. Git kendini ocağın üstüne yak hadi.
Zaten hiçbir şey yapamazsın.
Hadi yap lan.
Vallahi hiçbir şey yapamazsın.
Yapmazsan adam değilsin lan.
Yakacağım hadi gel.
Yürü lan.
Gel yakacağım gel.
Yavaş yavaş gidiyor pezevenge bak.
Aynen hızımı harcamayacağım.
Elimde hem silah hem de ilaç var.
<laughs> Hadi şokla lan.
Hiçbir şey yapamazsın.
Yiyorsa şokla lan.
Hiçbir bok yapamazsın.
Yiyorsa şokla.
Yürü lan.
Gel yapacağım. Aç kapıyı aç. Aç.
Gir lan. Ah önden git.
Bak şimdi.
Önden git. Hızlı hızlı gidiyor piç. Bin lan.
Bir hızlanayım dedim bir.
Bunu masaya koyalım. Yak lan ocakta kendini. Çıkamıyor ki amına. Yardım edeyim mi? Heh.
Yok çıktım ben, sen rahat da.
Geliyorum. Ananı şoku boşa harcadım ya. Allah belanı versin ya. Neredesin? Beni çıldırtma. Ya abi. <laughs> ya ya yangın söndürücüyü almadı karakter. Alsa kurtaracaktım seni ya.
Ne oldu?
Ya abi ya orada elektrik silahını bırakmadığı için olmadı ya.
Ya ne oldu?
Bunu buraya koyamaz mıyım? Lan aha buldu. Aa gözüm. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Abi burada üç tane ilaç var ya. Sikerim dünyayı.
Bak ilaçları buraya koymuş çakal.
üç x x x x x x Pro Professional. Bir saniye bir saniye ne olur dur. Bak dur. Yardım et. Şu mik mikro mikrodalgaya girmek istiyorum.
Dur lan asıl. Asıl sen dur lan. Bekle lan bekle.
Yardım et. Nasıl gireceğim ben bamuk yerine ya? Alabileceğim hiçbir şey yok mu? Mikrodalgaya girmek istiyorum. Baba.
Mikrodalga nerede? Ben de bilmiyorum.
Oo dağıttım kaseyi.
Tamam giremezsin mikrodalgaya.
Tost makinesi.
Gir, gir şuraya, şurada yak kendini hadi.
Hazır mısın?
Hadi yak.
Hayır, havada duruyorum.
Evet.
<laughs> Ben bunu alacağım baba.
Hadi git yak. Git yak.
Baba ben tost makinesini aldım.
Git yak hadi.
Çekil. Çekil. Çekil.
Sok.
Şimdi hazırsan başlıyoruz baba. Hazır mısın? <laughs> Tost zamanı.
<laughs> Hadi yap. Yap.
Öl.
<laughs>
Öl. Baba olmuyor bu. <laughs> Ne yapabilirim? Niye çalışmıyor bu?
Nasıl çıkaracağım lan ben bunu prizden? Kanka şurada kendini yak ya. Heh.
Eee. Hayır, hayır olmaz. Olmaz.
İşe yaramıyor zaten.
Hayır. <laughs>
Vallahi yaramıyor. Bir boka yaradığı yok amına koyayım.
Salak ocağı kapatmadı ki.
Ocağı kapatmaya çalışıyordum bir yandan ama yaş olmuyordu.
<laughs> Piç bebek.
Şimdi eline vereceğim. Sakin sakin.
Neredesin lan? Piç. <laughs> Görmüyor musun sandın? Ciddi misin? Al bıçak. Oyna.
Nerede? Teşekkür ederim.
<laughs> Ver şimdi.
Gel. Gel oynayalım. Niye aldın elimden? Ne oldu?
Al.
Yemedi mi?
Bir daha al. Bir daha al.
Yemedi mi?
Ha yarrak alırsın.
Yemedi mi?
<laughs> Ben psikopat gibi babayım.
Yemedi mi? Yemiyor değil mi? At lan bir daha.
Bıçak burada.
Nerede?
Yukarıda.
Alamam ben onu. Bana ver.
Yarrak çıkarsın seni piç.
Bana ver.
<laughs> Üstüne duracağım. <laughs>
Bana ver, bıçağı ver.
Ben niye giremiyorum buraya? Hadi gel buraya gel.
Sen nasıl gireceksin oradan?
Gel odaları dolaşalım. Bak direkt nasıl kaçıyor bak. Direkt nasıl kaçıyor bak. Direkt nasıl kaçıyor bak. Çık lan oradan.
Nereden?
Çık lan.
Selam.
<laughs> Abi niye ilaç yok anlamıyorum.
Aa!
Sikerim dünyayı. Kırdım.
Geçmiş olsun.
Neredesin lan?
Bam!
Ya hayır ya. Tam tutuyordum ya. Ya oğlum etrafta niye bu kadar çatal bıçak var? Biz nasıl bir aileyiz amına koyayım ya. Her yerde çatal bıçak var ya.
Harbiden.
Başka bir öldürme yolu denesene bak. Bak yarım saattir pil arıyorum. Senin turunda her yerde pil var amına koyayım. Bu ne ya?
Gel hadi öldürüyorsa kendini gel. Ne yapacaksın hadi.
Siktir git. Ana ev, arabanın anahtarı nerede? Ben evleneceğim.
Aşağıda. Al, al kullan.
Karaya gitmek istiyorum.
Onu kullanmana izin veririm bak.
Nerede lan?
O çok zevkli oluyor.
Nerede lan?
Aşağıda. Git aşağı.
Hani?
Git devam et.
Aşağıdayım. Nerede?
Diğer odaya gireceğim.
Eğer yaklaşırsan kendimi keserim baba. Bak direkt prizin yanında bıçak var. Yaklaşma. <laughs>
<laughs> Amına kodum.
Direkt aldı yapacak ya. Gidiyorum ben, lanet olsun senin gibi babaya.
Senden daha iyi bir baba.
Sok bana baba. <laughs> Ben bir yavaş yavaş gidiyorum baba, dur. Baba ne yapıyorsun? Baba kapıdan geçemiyorum.
Aç, açtırmam. Açtırmam.
<laughs> Baba kapıdan geçemiyorum.
Bak anahtar burada. Anahtar burada. Al anahtarı.
Hani? Ah eyvallah. Anahtar burada ne arıyor anlamıyorum ki.
Hadi bin. Hadi bin. Hadi bin. Vallahi çok çok seviyorum.
Baba dur, araba süreceğim.
Evet arabaya binelim. Hadi gel. <laughs> Siktir et oyna.
<laughs> Baba hazır mısın?
Dur bekle, ben binemedim evlat, beni bekle.
Ana anahtar burada kaldı.
Heh, tamam.
Anahtara ne oluyor? Hah, aldım. Nerede?
Şuraya hadi.
Move selektör. Anahtarın şey nerede? Hah tamam.
Allah kahretsin. Vitesi ilettiriyor, ilettiriyor bu selektör diyor amına koyayım.
Taktım. Tamam bunu da çektim. Gidiyoruz. Ananı çekeyim.
<laughs> Çok güzel oğlum ya.
<laughs>
Her seferinde çok hoşuma gidiyor valla.
Arabayla kaza yaptık.
Gerekiyor.
Hey.
Sigara buldum diyor.
<laughs> Neredesin?
Merhaba.
Yeah. Sende gözlük var yalnız.
Eee ne oldu? Ne oldu? Tutamıyor mu?
Sende yalnız gözlük var. Sende yalnız gözlük. Ananı bana sekti lan. Bana nasıl sekti lan o?
Gözlükten veya duvardan sekmiştir.
Öyle şey mi olur lan?
Bilmiyorum.
Bak direkt kaçtı piç ya. Tam bir piç ya. Ben seni böyle mi yetiştirdim lan?
Sus lan. Ben şimdi öldüreceğim.
Ben seni böyle mi yetiştirdim lan? Şimdi ben senin gözüne tutuyorum, işliyor mu?
İşliyor tabii. Bembeyaz oluyor.
Bırak lan onu. Amına kodum. Almıyor. Aa, onunla bir şey yapamıyoruz.
Kanka kullanmıyor. <laughs>
<laughs> Heh, tamam şunu alalım.
Bir dakika versene çekiç neye yarıyor acaba? Dur çekiç ver.
Çekil, cam kırıyor kanka. Salondaki camı kırıyor. <laughs> Ye ye ye. Gel burada da var. Buradakini de iç.
Nerede? Nerede?
Burada da var. Ay kendime sektirdim. Kör oldum amına koyayım. Neredesin?
Salak.
<laughs> Belki görmezsin.
Bir tane de portakal vereyim. Tamam. Siktir git şimdi. La bu bana, bu lazer bana niye sekiyor?
Lan aldı altımdan. Amına.
Yapma demek için mi doğurdum ben seni ya? Kaçıyor bak. Pezevenk ya. Kapıyı bir de kapıyı kapatıyor üstüme. Sakat mısın lan sen? Neredesin? Orada bıçak yok. Kaldırdım onu oyun başlayınca.
<laughs> Push.
<laughs> Masaya koydum. Şeye koydum. Koltuğa koydum. Koltukta. Neredesin lan? Ana yok oldu. Töbe töbe. Neredesin? Hah kaçıyor. <laughs> Yarra. <laughs> O kadar yavaş ve kaçabileceğini mi sanıyorsun sen?
Abi evet çok yavaş ya. Rahatsız ediyor beni bunun yavaşlığı.
Lan kendimi kör ediyorum Allah belasını. Lan göremiyorum. Nereye gittin? Nereye gittin? Lan bunu nasıl bırakacağım?
<laughs> Siktir. Kendimi kör ediyor ya.
<laughs> Nerede? Lan göremiyorum.
Dangalak ya.
Dünyayı göremiyorum lan. Oğlum sen buradasın. Nereye gidiyorsun?
Ya amına kodum!
Geber piç.
Nasıl buluyorsun?
Geber piç. Gene yok oldu ya. Neredesin lan? Ya kendimi kör ediyorum ya. Dur. Bulacağım ben seni. Çık onun arkasından. Aa burada değilmiş. Burada sanıyordum lan. Çocuk. Çocuk. Çocuk.
Boku yedin kardeş.
Ner Neredesin? Lan.
Kanka boku yedin.
Amuk çocuğu.
<laughs> Sakin sakin kendimi öldüreceğim şimdi.
Ha buldum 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 buldum. Kesin burada. Yo burada değil. Neredesin? Lan. Lan çocuk.
Şşş, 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 çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Çocuk. Aa buldum. P Z V.
Amına kodum.
<laughs> P Z. Bırak lan onu. Ver lan anahtarı. Ver lan anahtarı.
Bırak. Bırak. Bırak alamazsın anahtarı.
Ver lan anahtarı. Ver dedim. Hayır indirme indirme.
Bas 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 bas.
Hayır Allah belasını ver.
Hayır, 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 saniyeyle kazandı.
Aa ben kazandım.
Saniyeyle kazandı.
Ben kazandım.
Abi saniyeyle kazandı.
<laughs> Ya.
Arada gaza basıyordu.
Ya. Çok kakam geldi. Abi altıma sıçacağım. Altıma sıçacağım.
Dur lan.
Gel. Allah'ın cezası öl.
Topla mı saldıracaksın amına koyayım? Attım topu.
Attı topu attı yapacak.
İçerim topunu.
Sen nasıl bir babasın ya?
<laughs> Top.
Şimdi senin öyle bir kafanı karıştıracağım ki iyi izle. <laughs> Nasıldım ama?
Wow.
<laughs> Nasıldım baba?
Ne kadar hızlı bir...
Ben senin çocuğunum. Baba annem, annemin oyuncağını bana ver.
Şunun da keşke bir şey yapılsa. Keşke bunda bir şey yapılsa ama yap.
Annemin oyuncağını bana ver. Heh ver.
Kodu.
Ver ver ben oynayacağım. Şimdi bununla sihir yapacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Arapta kadabra.
Çok iyisin be. Gördüğüm en iyi bebek.
Ama orası nereye ışınlıyor hala bilmiyorum.
Nasıldı sihirim ama?
Çok iyiydi gerçekten. Müthiş.
Bayıldın değil mi? <laughs> Dur şu barikat, şu barikatı kırmam lazım.
Amına
Kırıl! Kırıl!
Amına koydum. Ver lan şu ilacı.
Kırıl kırıl. İlaç arıyor ya, ilaç arıyor ya. Nasıl bir babasın sen ya?
Al ağzına sıçtım. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Bir daha içerim.
Seni hayatı...
Bir daha içerim. Biraz daha içerim.
Seni...
Oh mis mis. Oh hadi ilaç bul. Sakat ya, tipe bak.
<laughs> Peki buluruz, buluruz.
Oh çatal. Çatal. İlaç. Oh çekiç. Bak şimdi çekiçte ne yapacağım. Bir bırak da göstereyim bak ne yapılıyor. Ha ya bir şu cama vur ya.
Hayır. Ama...
Gel kendin vur. <laughs> Ne olur.
Tamam hadi kendim vurayım.
Ha vur.
Amına korum. <laughs> Ye şimdi.
Oh.
Ye, camları ye.
Oh camları yedi. <laughs>
Puşt ya.
Abi fiş havada uçuyor. Şu an seni izliyorum.
Yaptık.
Evi güvenlik kameralarıyla izliyormuş gibi hissediyorum şu an.
Nasıl izliyorsun lan?
İzlerim ben. <laughs> Çık dışarı bak camdan. Eee sağına bak. Oradayım bak. <laughs>
Manyak mısın nesin amına koyayım? <laughs>
Koltuğun üstünden evini izliyorum. <laughs>
Aa deli midir nedir?
Hadi. Hadi.
Wow, wow, wow,
<laughs> Gel buraya gel.
wow.
Buraya gel, gitme. Açtı bak, kapıyı açıyor. Kapılar kendi kendine açılıyor evde. <laughs> Kapıları kapatıyor bir daha bırakayım. <laughs> Açtıktan sonra. Tuvalete girdi. Anneni... Aha.
Lan aldı ya.
Geber piç. Geber.
Amına kodum top fırlatıyor.
Geber. Geber geber geber. Bitti, mermi bitti.
Onları yiyorum. Onları yiyorum.
Ana! Ana! Allah belamı versin. Kend, kendi attığım topları yedi pezevenk.
Ölüyorum amına koyayım. <laughs>
Bekle geliyorum.
Git ilaç getir. Git ilaç getir.
Geliyorum dur. Aldım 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 dur. Şşş, şşş, geliyorum, sakin ol.
Gel abi.
Kendi attığım topları yedi piç. Neredesin?
Gel kanka gel.
Kesin aşağı gitti bu yavşak, dur.
Artık bakalım. <laughs>
Allah Allah. Çık lan arabadan. Neredesin? Çık lan.
Şşş, sakin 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 öldüreceğim.
Çık. Vururum seni.
Kendimi sakin sakin öldüreceğim şimdi.
Sana ver. Sana ilaç verdim yalnız.
Tamam.
Çık.
Belki, belki de odadan çıkmış.
Çık dışarı.
Kim bilir.
Hayır oradasın. Görüyorum seni. <laughs> Ne sen kimi sikiyorsun? Nasıl kaçıyor bak. Ha fake'ini sikiyor senin. <laughs>
<laughs> Acaba fake miydi?
Evet. Hayır. Hayır.
Bas gaza!
Hayır.
Aaaa!
Hayır Allah belanı.
<laughs>
Niye habire arabayı çalıştırıyorsun? Son tur gel. Spider-Man, Spider-Man, S T R N Spider-Man. Ne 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 ne. <laughs>
Evet evet.
Ben kendi bloklarımı yiyemez miyim ya? Name is Oliver Queen. Dın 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 dın
You have
Buradaki at atlamamın etkisiyle camı kıracağım. Hazır mısın?
Hazırım hadi. Hadi Allah aşkına.
Vaa!
<laughs> Kıramadı.
<laughs> Fısılda. Lambayla kırayım. Niye be illa çekiç gerekiyor ki bunu kırmak için? Ne yapmam lazım benim şimdi?
Hiç bok yapamazsın. Etrafı taktım.
İlaç içerim. Ah, bok içeceğim, bok içeceğim. Dur. Dur içeyim onları. Oh mis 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 mis. Ya onu alsan ne olur? Diğerlerini içtim zaten. Bu anahtar ne işe yarıyor ya? Bir bana söylesin ya. Bu anahtar ne işe yarıyor? Prize soksam ölür müyüm? Bu ilaç verecek şimdi ya.
Hemen tepedeki şeyi aç. Aynen öyle. İlacı da verdim. Şu anda mis gibi durumdasın evlat.
Buradakileri de yerim. Ha dur.
Aç portakalı.
Allah aşkına beni son turda şu şeyin içine sok. Ölüyorum ama şu şeyin içine sok beni.
Neyin?
Şunu ha mikrodalganın.
Mikrodalga.
Yanıma da bir tane çatal koy. Mikrodalga patlar.
Kanka ben bukta kaldım. Çok yavaş kıpırdıyorum ya. Ha, kapıyı kapakmış bu.
Kanka bir tane çatal al, mikrodalgaya koy.
Vallahi bildiğin bukta kaldım ben.
Bıçak da olur.
Hıza bak.
Ben nasıl çıkacağım ona? Ha tamam eyvallah.
Çıktı. Vallahi çıktı lan.
Tamam tamam şimdi yanıma bir tane bıçak koy.
Tamam. Hayır bıçak yok sana.
Hayır koy koy, patlar öyle yaparsan. Ölüyorum zaten hadi.
Kanka direkt seni pişirseydik.
<laughs> Hayır hayır koy bıçak, yanıma bıçak koy şuraya.
Vallahi.
Tamam hazır mısın? Kapat.
Attım. <laughs> Hadi, hadi dur.
Pişir. Pişir.
on iki saniye.
Canım bitiyor.
Pişir.
Ben zehirden öldüm amına koyayım.
Kanka pişmiyor.
Zehirden öldüm ben.
Ama <laughs> bir portakal verelim kanka şöyle.
<laughs> Gel seni koyacağım ben. Gel gel ben. Gel ben seni koyacağım. Oh!
Aaaa!
Bebek be, bebek pişirmece.
Ne yapıyorsun?
Bebek pişirmece.
Amına koydum psikopatı, bir şey olmuyor.
Patlayacak birazdan. Harbi niye bir şey olmuyor lan? Bekle, çatal birazdan patlayacak inanıyorum. Bekle.
Anne gelecek.
Pişiyor şu anda.
Vallahi anne gelecek.
Dur dur sakin ol.
on saniye sonra falan geliyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Dur. Dur. Ananı sikeyim.
<laughs> beş saniye geri kaldı.
<laughs> Oğlum o patlıyordu ya.
Patlamadı kanka.
Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla Who's Your Daddy istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Omuz attım. <laughs> Ben böyle omuz görmedim hayatımda. Bak ona attım, bu polis de etkisinden kalkamamış. Ne güzel koyduysam artık. Neyse kalkma yerden. Yerden. Kalkma yerden. Aa, hala yaşıyormuş. Tam bir tane daha omuz atayım. Whee! Ana ölmedi. Kafa atayım. Tamam öldü bu sefer. Bu sefer yüzde yüz öldü. Ana ölmedi ya.